Oyun Gibi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında efsane bir araba ile varım. Gördüğünüz gibi Tofaş Şahin modu. Arkadaşlar, ben oyunu videoyu çekmeden önce inceledim. Birazcık arabayı sürdüm. Yani mod gerçekten çok hoş, fevkalade yapılmış. Gördüğünüz gibi adamı da özellikle böyle akletle falan gözlükle çok karizma bir şekilde giydirdim Franklin kardeşimizi. Şuradaki gördüğünüz arabayı ben şey yaptım, modifiye çektim. Böyle tak bir tane hemen koyalım. Evet, o arabayla gitmeyeceğim. Şimdi bu arabayla gidip sizlerle beraber modifiye çekelim Şahin'imize. Ama ilk önce bir gitmeden önce hemen aç bakalım kapısını bir. Her neyse şöyle. Aynen, tamam. Şöyle arabanın içini inceleyelim sizlerle. Gördüğünüz gibi benim gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle şu direksiyonun tatlılığına, şu arabaların kenarlarındaki, koltukların iç kenarındaki mor koltuklar beyaz. Cidden çok hoş, çok güzel yapılmış. Dıştan falan şu dıştan da çok iyi. Tekerlek, orijinal Tofaş tekerleği. Her şey güzel. Sadece o da çok bir sıkıntı değil. Gördüğünüz gibi camlar yok. Camlar kırılmıyor. Olsun, o kadar da sağlık olsun. Evet, bir de şöyle arabanın içine oturup inceleyelim arabamızı. Benim cidden çok hoşuma gitti araba. Yani Premier zaten o kadar güzel bir araba değildi. Şahin modunu kurup onunla oynamanızı tercih ederim yani. Daha güzel. Evet, hemen bir modifiye çekmeye gidelim biz. Arabada cidden güzel modifiyeler yapılıyor yani. O kadar çok seçenek olmasa da güzel modifiyeler var. Hemen gidelim şuradan. Sola dön. Evet, geldik. Hop. Evet, efsane Tofaş Şahin modifiye ediyoruz. Evet, şeyini yükseltelim. Armor. Frenlerini. İki tane tampon var. Tabii ki de bu daha güzel, bunu yapacağım. Motoru geliştirelim. Egzoz, bir tane orijinal egzozu var. Bir tane oval bir egzoz. Bir tane de böyle basık bir egzoz. Ben bunu yapacağım. Hemen biz klasik kornamızı yapalım buna. Dördüncü müziklerden. Light pek bir şey fark etmiyor. Ne yapsan bir şey fark etmiyor. Her neyse, plakaya geçelim hemen. Siyah sarı plakamızı da yapalım. Hemen Şahin'in efsane rengini yapayım. Burada vardı o renk.
Hangisiydi o? Wine Red, aynen. Burada pek belli olmuyor ama cidden çok hoş. Şahinlerde görürsünüz bu rengi. Hemen şöyle çamurluklar. Spoiler. Çok bir şey değil ama yine de güzel duruyor. Hemen arabamızı basalım. Tamamdır. Bunu da Race Transmission yapalım. Bu da tamam. Turbo. Turbo takalım aracımıza. Aynen. Şimdi sıra geldi tekerleklere. Tekerlekleri şöyle şurada bir tane benim beğendiğim bir tekerlek vardı. Daha aşağıda herhalde. Aynen, evet şu. Bunu yapalım tekerlekleri de. Camlarda şimdi camları koyu yaptıkça farlar da fark ettiyseniz koyu oluyor. O yüzden bir tane şöyle, aynen bu iyi. Dark smoke, siyah şey diyor. Duman. Evet, araba şu anda hoş. Hemen çıkalım. Şöyle bir poz verelim. Yani müthiş bir araba. Hemen şöyle bir dakika, ben bunun fotoğrafını çekeceğim. Da işte arabayı kapatmadan inebilsek aslında çok hoş olacak. Bir tane aklımda çok deli bir fikir var. Buradayken olmuyor. Şöyle şuraya geçeceğim. Aynen. Şöyle bakalım olacak mı? Şöyle şuraya geçeceğim. Allah Allah, biraz hızlanmamız lazım herhalde. Aynen. Arabayı da çarpmayalım. Hadi çarpma çarpma çarpma. Vallahi çarpmadı, tamam. Araba açık kaldı şu anda. Fikrim işe yaradı. Şu kapıyı aç. Aç kapısını arabanın. Tamamdır. Evet. İşte araba dediğin Tofaş Şahin'i hemen çıkartıp fotoğrafını çekelim. Aynen, müthiş bir poz. Çek fotoğrafını. Tamamdır. <laughs> Müthiş oldu, tamam. Kaydet galeriye. Yok canım, başka fotoğraf istemiyoruz. Sağ ol. Tamam. Evet. Fotoğrafını da çektiğimize göre şimdi şöyle şurada bir sıfır çekelim de el alemin kafasını patlatalım burada. Müthiş. Müthiş sıfır çiziyor. Yani iki tuşa basıyorum şu an sadece sıfır çizerken. Başka arabalarda sıfır çizerken araba kaçıyor. Space tuşuna, yani el frenini çekmeniz lazım bazen. Gördüğünüz gibi deli bir şekilde sıfır çiziyor araba. Çok güzel drift de atıyor arabamız. Hop şöyle.
Şöyle biraz bir makas yapalım. Tabii yapabilirsek. Makas konusunda pek kaliteli değilimdir. Yani pek becerikli değilimdir. Hadi şu makası yapalım. Oo, yani bir derece güzel oldu. Şöyle şuna makas. Aynen motorla bir makas. <laughs> Eyvah. Motorla çok güzel makas attık. Cidden. Neyse, biz makas bizim işimiz değil. Biz hemen bir şey patlattım galiba orada. Biz hemen drift çekmeye gidelim. Az sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle beraberim. Şu anda çok müsait bir yer buldum. Drift çekmek için müsait bir yer buldum. Hemen yanlayalım, drift çekelim. Evet, gördüğünüz gibi araba cidden çok fena yanlıyor. Hop şöyle driftimizi çekelim. Müthiş ya, işte Tofaş dediğin böyle olur. Kontrolden çıktı bu sefer. Egzoz da patlatıyor. Buradan yapamayız. Hemen şuradan bir driftle dönelim. Hadi hadi. Yapma be. Kıçını vurduk arabanın. <laughs> Çok hızlıydık ama ya. Normal. Çat çut. Egzoz da patlıyor. Ateş ediyor ateş. Lan drift çekemedim ha. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ya, araba tam drift için yaratılmış. Şahin be. İşte efsane ya, efsane. Efsaneler ölmez. Sadece şekil değiştirir. Yeni kasası. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi araba cidden müthiş bir şekilde drift atıyor. Yani böyle bu yamayı indirin. Premier zaten güzel bir araba değil. Tofaş tabii ki de daha güzel bir araba. İndirin bunu. Sırf drift, sırf drift yapın. Vallahi cidden benim çok hoşuma gitti araba. Hemen şöyle yanlayalım biraz da, drift değil de. Güzel de yanlıyor gördüğünüz gibi. Bundan da drift çekelim. Burası Merryweather'ın gemisi. Aynen. Merryweather çık dışarı bak. Tofaşım altımda, kimseden korkum yok. Gördüğünüz gibi şöyle şuradan keskin hareketler yapalım ve yola mı çıksak? Yola güzel çıkamadık ama sonuçta çıktık yani. Sonuçta çıktık. Hemen şöyle biraz sağ sollu makas yapalım.
Arkadaş ben niye makas yapamıyorum ya? Çok erken mi basıyorum, geç mi basıyorum? Ama drift benim işim şimdi, yalan söylemeyeyim. Makası pek beceremesem de şöyle ters şeritte mi makas mı yapsak? Eyvah, bu da tek şeritmiş. Üy, makasa gel. Müthiş makas attık demin. Hop, makasa gel. Ya abicim sen niye dönüyorsun ya? Dönünce tabi şey oldu, çarptım ben de. Hop, çöp kamyonuna makas, sana makas, ona makas, herkese makas. Üf üf, müthiş makas. Her neyse, gördüğünüz gibi arkadaşlar pek makas atmayı beceremiyorum. Ama cidden yani araba hoş. İndirip kurabilirsiniz. Aşağıda Tofaş'ın linkini vereceğim. Yani veririm büyük ihtimalle. Eğer kurmayı bilmiyorsanız araba yamalarını, onun için bir video çekerim isterseniz detaylı bir şekilde. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız ve görüşürüz.